Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynayacağım.
Hepinize merhaba değil arkadaşlar. Korktum da sesler.
<laughs> Arkadaşlar ama cidden oyun için oynatmışlar ya. Şuna bakın. Oha.
Trafiği açayım mı?
Şimdi topun peşinden gidiyoruz.
Şimdi hemen trafiği falan işlemiş oldu.
Ha. Ben diyorum, ben de VIP server açmıştım.
Trafiği açtım.
Nasıl şey?
Trafiği açtım.
Neyse.
Ben. Trafiği açtım gelme.
Bunu almaya çalışmıyor muyduk?
Hayır. Ben istiyorum arkadaşlar.
He, komşu izliyorduk galiba. Çok da hatırlamıyorum arkadaşlar. Kaç. Geliyor mu? Geliyor. Tipe bak. Görebiliyor. Bence bizi fark etti bu arada. Çıktığımız an yakalar. Ben nasıl çıkacağım?
O giderse çıkarsın.
Durun bir dakika arkadaşlar, ben bir reset atacağım. Arkadaşlar atmaya gerek kalmadı. <laughs> Gördük, gördük. Yakalandık.
İnsan tank verirdi.
Arkadaşlar cidden yani sizce bu oyun Roblox'ta yapılması normal mi?
Değil. Seni öldüreceğim bu arada.
Yani grafikler bu kadar iyi olduktan sonra. Aynen gerçek Hello Neighbor gibi yapmışlar. Bu arada oyunu da o kadar da fazla bilmiyorum. İnşallah yakalanmayız bu arada.
Biz cehennemde yakar gibi
Bu arada Hello Neighbor yok galiba. Yani Hello buradaymış. Tuzak kuruyor. Gördü. Gelme. Hey aynen buraya kadar gelirsin. Aynen. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu canım? Ne oldu be? Ananı yakaladı. <laughs> Dalga geçerken yakalandım.
Arkadaşlar korktu bu arada.
Evet. Çünkü jumpscare yarattı.
Bir baktım Kayra havada.
Havada değilim bu arada, abartma.
Zıplamıştım Kayra. Baş oldum böyle. Ama ben olsam ben de korkardım normal. Jumpscare yiyor adam.
Kapıyı açtı ve gitti, tamam.
Sen bana mı şey yapıyorsun?
Arkadaşlar birazdan videoyu bitiriyorum ben.
Niye?
Bataryam geldi. Bu arada oyunda biz ne yapıyorduk ya? Pek de hatırlamıyorum yani. Evet, daha önceden oynamıştım. Ama oyunu çok hatırlamıyorum. Ha, şuralardan çıkmayı falan çalışıyorduk. Çıktıktan sonra da bir şey yapıyorduk.
Lan yok mu para?
Hani buralardan çıkıyorduk.
Oha bu kız ne?
Ya çok zor ama.
Sen şimdi o arabadan in. O arabadan in. Polise karşı gelemez.
İnşallah bizi görmez. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abi gelme.
Unutmayın.
Abi gelme abi. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.